Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim İrem bize geldi ve onunla beraber üç renk challenge yaptık. Boyayacağımız resimleri gösterelim hadi. Maşa!
Evet, Maşa'yı boyayacaklar arkadaşlar. Bakalım kiminki daha iyi boyanacak. Gözü açık bir şekilde seçeceksiniz ve taş, kağıt, makas yaparak ilk seçecek kişiyi belirleyeceğiz.
Anne ya benim kafam karışıyor. Burası mor muydu pembe miydi?
İstediğin gibi yapabilirsin. Kıyafetleri sürekli değişiyor aslında onun.
Pembeydi.
Üçte mi bitecek? Taş kağıt makas.
Pembe.
Tamam, hadi üç olsun.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Bir.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Bir, bir.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Bana göre en iyisi. Pembeyi kullanacağım.
İlk rengini seçtin. Şimdi ilk rengini sen seç İrem.
Arkadaşlar ama bir rengini kullanabileceğiz.
Evet, bu arada bunlar çift taraflı, tek tarafını kullanabilecekler.
Evet.
Aldım.
Tamam.
Uf, ten rengini ilk önce ben almalıydım.
Evet, hatayı baştan yaptın Umay'cığım.
Anne. De şey yapabilir miyiz? Paylaşabilir miyiz?
<laughs> Olmaz. Maalesef olmaz.
Hmm.
İkinci rengini de seçti Umay. Evet. İrem de pembeyi seçti. Umay sıra üçüncü renginde.
Evet, şimdi ben bir bakalım.
Evet. Hangi rengi seçmiş oldun sen? Sarıyı mı maviyi mi?
Sarı.
Hmm, tamam İrem.
Ben açacakla açayım.
Ben de sarı.
Hadi başlayalım o zaman. Umay seçtiğin renkler hangileri?
Sarı, yeşili, pembe.
Evet. İrem sen hangi renkleri seçtin?
Ee, ten rengi sarı ve pembe.
Ve resimler bitti. Herkes resmini göstersin. Umay yüzünü de görelim. İkisini şöyle yakından çekelim. Sizce arkadaşlar kiminki daha iyi oldu?
Benimki.
İrem'e sorsan İrem'inki de öyle. İkisi de bence çok güzel zaten. İkisi benzer renkler kullanmış. Saçlar sarı, kıyafetler ve ayakkabılar yine pembe ve sarı. İrem'in resminde ten rengi boya kullanıldı ve dudağı hafif pembeleştirildi. Umay'ın resminde de dudak pembeleştirildi ve gözleri su yeşiline boyandı. Bence ikisi başarılı, ikisi eşit oranda başarılı olmuş. Sizce kızlar?
Bence ikimizinki de güzel.
Evet.
Arkadaşlar siz de beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.